Terbiye, terbiye. Mekke'den Medine'ye kaçtı. Kim kaçıyor? Hazreti Peygamber. Yürü, öküz. Öküzden daha alçak herif. Peygamber kimseden korkmaz. Allah söylüyor, ben söylemiyorum, Kur'an'da söylüyor. اَلَّذ۪ينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللّٰهِ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا İllallah.
İllallah.
Dinimi tebliğ eden o zat-ı ekrem hiçbir şeyden korkmaz. Ancak Allah da benden korkabilir Cenab-ı Hak. Peygamberin her yaptığı iş, her yaptığı iş şeydir. Vahiyledir. Allah dedi ki hadi Medine'ye göçeceksin. Medine'ye hicret ettiler. Ebu Bekir'i yanına alacaksın. Gitti Ebu Bekir Sıddık'ı yanına aldı. Ali'yi yatağında bırakacaksın. Ali'yi yatağında bıraktı. Ali de itiraz etmedi ama. Erkek çünkü Haydar Kerrar. Her tarafta düşman bekliyor böyle. Suikast yapacaklar peygambere. Benim yatağıma yatacaksın ya Ali. Üstüme hırkamı ört. Peki dedi ya Resulallah. Allah Musa'ya diyor ki ya Musa git Firavun'a o tügyan et diyor. Ya Rabbi korkarım ben gitmeye diyor. Beni öldürür Firavun diyor. Musa peygamber bak bak. İmam Ali demiyor ki ya Resulallah beni öldürürler bak bekliyorlar dışarıda. Peki diyor evet. Öyle yürümüş bu iş. Seyyidina Ebu Bekir Sıddık da öyle. Ona gitti kapıyı çaldı Ebu Bekir Sıddık'ın kapısına. Dedi Allah'ın selamı var ya Ebu Bekir hadi seninle hicret yapacağız. Ya Resulallah benim malım var, çocuklarım, çocuklarım var. Bilmem ben gidersem malımı kafirler yağma ederler. Ben de yollarda nereye gideceğim bilmedim alemin memleketinde nasıl oturur böyle bir şey yok. Peki ya Resulallah hemen çıktılar yol. Ta gitti o Sevir mağarasındaki mağaraya girdiler. Oraya saklandılar. Öyle bize yol gösteriyorlar. Allah-u Teala tayye mekan yapar peygambere götürürdü.
Evet.
Bize yol gösteriyorlar. Orada mağaraya girdiler. Orada oturdular beraber. Efendime söyleyeyim. Hatta Cenab-ı Peygamber dedi ya Ebu Bekir senin dizine yatayım. Yat ya Resulullah dizine yatır Cenab-ı Peygamber. Fakat oradan yılan çıkmasın mı deliğin içerisinden? Hemen Cenab-ı Seyyidina Ebu Bekir ayağını koydu. Yılanın deliğine çıkmasın canı diye. O da onun ayağını soktu. Acısından gözünden yaş damladı peygamberin yüzüne. Öyle uyandı. Söylemiyor. Resulullah'ı rahatsız edeceğim diye. Ya Resulallah ayağımı yılan soktu demedi. Gözünü açtı. Ne var ne alıyorsun ya, ya Resulallah ayağımı yılan soktu. Delikte yılan vardı çıkmasın diye. Bismillah dedi. Tamam. O kadar. Ne, niçin yaptın benim yarı garımın ayağını soktun? Tanımıyor musun? Küstahlığını yaptın dedi. Dedi ya Resulallah dedi. Ben Yemen diyarından işittim senin bu mağarada kalacağını.
Allah Allah.
Öyle vahyolundu. Haber verildi, ilham olundu. Bütün mahlukata ilan edildi bütün. İşittim sana aşıkım ben. Kalktım geldim dedi. Uzak yer Yemen diyarından buraya. E, mübarek cemalini göreceğim geldi Ebu Bekir de ayağını tıkadı bizim deliğe dedi oraya. Benim görüşüm. Şimdi orada dedi o ayağını biraz dokundum dedi orada. He, ondan sonra Efendimiz onu sazladı onun sırtını yılanı. Sazladı ona misk yılanı derler şimdi. Geçtiği yer mis gibi kokar onun. Köylüler bilirler, bostancılar filan. He.